Selam arkadaşlar, ben Fenix Anime. Bugün sizlerle Demon Slayer evreninde herkesin kalbini derinden yaralayan, acısıyla hafızalarımıza kazınmış bir karakteri konuşacağız. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün Akaza'nın hikayesine, onun trajedisine ve neden sonunda ölümü seçtiğine yakından bakacağız. Bu sadece bir iblisin hikayesi değil, aynı zamanda bir insanın kalbinin en derin yaralarının anlatısıdır. Hazırsanız başlayalım. Akaza, Demon Slayer evreninde on iki ayın en güçlerinden biriydi. Yani üst ayıç olarak bildiğimiz iblislerden biriydi. Onu ilk gördüğümüzde kan sanatları, dayanıklılığı ve korkusuzluğu ile tanıdık. Ama aslında onun gücünün ardında yatan şey yaşadığı tarifsiz acılar ve trajik geçmişiydi. Çünkü Akaza bir zamanlar sıradan bir insandı. Onun gerçek adı Hakuji'ydi. Daha küçük yaşlardayken hayat ona hiç adil davranmadı. Fakir bir ailede doğdu. Annesi hasta ve zayıftı. Hakuji daha çok küçük yaşta suç işlemeye başladı. Hırsızlık yaptı, dayak yedi, sürgün edildi ama tüm bunlar aslında hasta annesinin ilacını alabilmek için yapıyordu. Çünkü Hakuji annesini yaşatmak için çırpınan bir evlattı. Ancak kader ona en büyük darbeyi vurdu. Annesi hayatını kaybetti. Bu kayıp Hakuji'nin içinde tüm umutları söndürdü. Yine de Hakuji'nin kalbi tamamen kararmadı. Bir gün eski bir dövüş sanatları ustasıyla tanıştı. Usta ona yalnızca dövüşmeyi değil, aynı zamanda kalbini ve ruhunu da nasıl iyileştirebileceğini öğretti. Bu adamın kızı Koyuki ile tanıştı. Koyuki, Hakuji'nin karanlık dünyasına bir ışık oldu. Onunla birlikte yaşama sevincini yeniden doğdu. Hakuji bu kez annesini kurtaramamış olsa da Koyuki için savaşacak ve onu mutlu edecekti.
はい。俺は誰よりも強くなって、一生あなたを守ります。
Ama hayat yine zalimce davrandı. Ustanın düşmanları intikam için Koyuki ve babasını zehirlediler. Gözleri öfkeyle alevlenmişti.
なんだいあんた。無礼じゃないか。
貴様、ソリュの。
Hakuji artık yumruk atacak bir insan değil, kendi elinin hesabını görebilecek bir güçtü. Saklanan zehirleyenleri tek tek buldu. Kılıç kullanmayı boş buldu, elleriyle, çıplak avuçlarıyla onları yerle bir etti. Öyle bir öfkeyle kesti ki çevredeki herkes ne olduğunu anlamadan dünya onlara karardı. Bu hareket intikamın soğuk bir kitabesi oldu. Bir zamanlar sevgiyle dokunan eller şimdi geri dönülemez bir son vermişti. Ancak o zafer Hakuji'nin içindeki boşluğu doldurmadı. Sadece onun karanlığına biraz daha yakınlaştırdı.
İşte tam da bu noktada kaderin yolu iblislerin lideri Muzan Kibutsuji ile kesişti. Muzan bu kırılmış, çaresiz ve öfkeden deliye dönmüş genci kendi tarafına çekti. Hakuji yani Akaza sonsuz güç ve ölümsüzlük karşılığında insanlığını kaybetti. Artık o Akaza olmuştu. Güçlüydü, yenilmezdi ama içinde hiç dinmeyen bir boşluk vardı. İblis olarak yüzlerce insanı öldürdü, sayısız Demon Slayer'ı yok etti ancak ne kadar güçlü olursa olsun içindeki acı asla dinmedi. Çünkü Akaza'nın insan yanında geriye sadece kaybettiği Koyuki'nin anıları kalmıştı.
なんともまあ惨めで滑稽でつまらない話だ。
Peki Akaza neden ölümü seçti? İşte bu sorunun cevabı onun Tanjiro ve Giyu ile yaptığı son dövüşte saklı. Akaza onlarla savaşırken içindeki insan yanının sesini duymaya başladı. Hatırladığı şey sadece acı değildi. Koyuki'nin gülüşü, ustasının öğrettikleri ve bir zamanlar sahip olduğu umut da geri geliyordu. Tanjiro'nun kararlılığı, onun dostlarına olan sevgisi ve asla pes etmeyen ruhu Akaza'nın içinde yıllardır gömülü kalan insanca duyguları yeniden ortaya çıkardı. Tanjiro ona kılıcını doğrulttuğunda Akaza aslında içten içe bu sonu kabullenmişti. Çünkü artık iblis olarak yaşamaya devam etmesinin bir anlamı yoktu. Onu hayatta tutan tek şey kaybettiği insanlara duyduğu özlemdi. Ve Tanjiro'nun sözleriyle birlikte fark etti ki gerçek huzur sadece ölümü kabul ederek bulunabilirdi. Akaza iblis bedenine rağmen kendi kalbini dinlemeyi seçti. İblislerin çoğu ölmekten korkarken o bu döngüyü kırdı. Koyuki ve ustasını yeniden kavuşabilmek için ölümü seçti. Akaza'nın hikayesi bize şunu gösteriyor. En güçlü iblis bile aslında derin bir insan acısının yansımasıdır. Onun trajedisi sadece bir düşman değil, aynı zamanda kaybolmuş bir ruhun dramıdır. Ölümü seçmesi aslında onun kendi kurtuluşu ve affedişiydi. Arkadaşlar, sizce Akaza'nın hikayesi Demon Slayer evrenindeki en hüzünlü hikayelerinden biri değil mi? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu tarz dramatik hikayelerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.